Evet. Sevgili Bodrumlar, Bodrum'u sevenler, 1 Temmuz mekanlar açıldı. Türkiye genelinde. Bodrum'da da mekanlar açık. Artık saat 21.00'dan sonra işletmeler ticaretlerine devam edebiliyorlar. Müzik yapılıyor. Şu anda Mavi Bar'dayız. Bodrum'un yaş yukarı 30 yıldan fazladır. Merhaba. Nasılsınız Mustafa Bey?
Çok iyi, bomba gibi, hayırlı sezonlar.
Nasıl düşünüyorsunuz? Sezon nasıl geçecek sizce?
İnşallah iyi geçer. Çok mutluyuz. Herkese hayırlı işler.
Evet.
Sağlık, huzur.
Oldu, teşekkür ediyoruz. Evet sevgili Bodrumlar. Böyle bir turumuza devam edelim bakalım. Mesai diye yeni bir mekan açıldı bu akşam. Yine Mavi Bar'ın yanında. Güzel mezeleri olan bir yer. Mesai, meyhane, meze, ara sıcak, ana yemek, tatlı. Evet, Emir diye bir arkadaşımız açtı burayı da. Sevdiğimiz bir arkadaşımız. Yine aynı şekilde insanlar yemek yemeye devam ediyorlar. Saat 9'dan sonra esnafın yüzü gülüyor, insanların yüzü gülüyor. Yani insanlar mutlu. Para kazanmak istiyorlar. Çalışanlar mutlu. Onlar da para kazanmak istiyor. Para olmayınca biliyorsunuz hiçbir şey olmuyor. Her şey artık paraya bakıyor. Telefonun bile paran olmazsa gelip kesiyorlar. Paran olmazsa elektriğini kesiyorlar. Size bir de güzel bir Halikarnas civarından, Kumbahçe'den kale göstereyim. Evet. İnsanlar yemekte olduğu için bu saatte, yemek saati olduğu için tabii yollar biraz daha kalabalık değil. Daha sakin. Ama yaklaşık bir saat sonra, 1,5 saat sonra insanlar artık gezmeye, dolaşmaya başlarlar. Ama genelde bütün her tarafta insanlar oturuyor. Yemek yiyorlar. Evet, Barlar Caddesi'nde turumuz devam ediyor. Bu akşam yine Ortakent'te Eşraf diye bir mekan açtı değerli arkadaşımız Murat Oğan. Onun açılışı vardı. Fakat oraya bu akşam gidemedik. Başka bir akşam gideceğiz oraya. Orada da canlı müzik var. Birsen Tezel çıkıyor bu akşam. Zaten Bodrum Fatihi TV'de haberini yapmıştım. Görüyorsunuz insanlar yemek yiyorlar, müzik çalıyorlar, müzik dinliyorlar. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Hemen esnafın ve insanların çoğunda maske var. Yine maske kullanımını insanlar tedbiri elden bırakmamak adına devam ediyorlar. Yine Bodrum'un en eski işletmelerinden White House. Ali arkadaşımızın mekanı.
Yine kahveci. Güzel bir mekandır. Güzel kahve tadımları vardır. Bu akşam yine birçok mekan açılışı var. Müzik yapacaklar. Beach House bunlardan bir tanesi. Yarın akşam Mandalin müziğe başlayacak. Mandalin Bar. Sokak sanatçılarımız çalmaya devam ediyor. Evet, caddenin bu yanı biraz daha kalabalıklaşmaya başladı. Evet, kabare de müziğe başlamış. Canlı müziğe. Merhaba, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz, hep beraber inşallah.
Kim var sahnede? Kim çalıyor sahnede kim? He?
İdil Hanım.
İdil Hanım. Evet. Dün gece bu saatlerde bu mekanların hepsi kapalıydı. Herkes evindeydi. Ama bundan sonra sezon başladı. Görüyorsunuz hemen hemen hiçbir mekanda bakın boş masa, boş sandalye yok. İnsanlar artık dışarıda yemek yemeyi özlemiş. Evde makarna yemekten usanmış.
Merhaba, iyi akşamlar.
Evet, burası Azmakbaşı'na yakın noktalar. Penguen Pastanesi'nin olduğu yerler. Hemen hemen Barlar Caddesi'nin orta noktasına yakın olan yerler. Buralarda kalabalık biraz daha fazla. Penguen Pastanesi her zamanki gibi full dolu. Bodrum'da en iyi iş yapan pastanelerden bir tanesidir Penguen Pastanesi. Bodrum'a gelenler bilirler. Buranın dondurmasını bilirler, Penguen dondurmayı. Keyifli bir mekandır, keyifli bir yerdir deniz kenarında.
Gel. Aysel'i çek.
<clears throat> Evet.
Hep bekar gibi gitti.
Yalnız çok turist var.